iki bin yirmi beş K P S S matematik otuz sorunun analizini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada benim en çok dikkatimi çeken üslü sayıların arkadaşlar tam üç kez sorulması. Çok dikkat edin. Daha sonra dikkatimi çeken de arkadaşlar köklü sayıların da iki kez sorulması. Daha sonra da dikkatimi çeken çarpanlara ayırmadan arkadaşlar iki defa soru gelmesi. Tamam mı? Bunu esas alın, kaydedin. Şimdi devamına geçiyorum. Kendiniz de inceleyin arkadaşlar. Arkadaşlar devamında dikkatimizi çeken yer ise basit eşitsizliğin birkaç kez sorulmuş olması. Bakın buna da ÖSYM çok önem vermiş. Ve bu sınavın bence en zor sorusu küme ile yüzde probleminin birleştirilerek sorulmuş olmasıydı. Diğer yerler aşağı yukarı benzerdi arkadaşlar. Basamak kavramı da iki kez ele alınmış. Özel sayı sorusu sorulmamış ama şu soruyla o soru özel sayı sorusu haline getirilmiş. Normalde oran orantıyı ayrı sorarken arkadaşlar burada daire grafiği ve oran orantı beraber sorulmuş sayısal mantık kısmında. Devamında arkadaşlar bu sınavda küme cebirsel olarak sorulmamış ama sayısal mantık kısmında kümeleme ve değer verme üzerinde durulmuş. Hatta burada ardışık sayılar kavramı da var. Hani top çekme sorularının mantığında bir soru sorulmuş. Üçgende açık klasiğe yakın olarak gelmiş. Fakat devamında arkadaşlar üçgende benzerlik ve üçgende alanın ayrı ayrı sorulduğu da tekrardan görülüyor. Fakat dörtgenin içinde sorulmuş. Katı cisim ve analitikten soru gelmemiş. Bunun yerine arkadaşlar çemberde uzunluk ve üçgende benzerlikle ilgili bir soru gelmiş. Arkadaşlar buraları kaydedin. Bu mantıkta çalışmaya dikkat edin. Beğenip yorum yaparsanız ben bu analizlerimi devam ettireceğim. Arkadaşlar bunlar da benim yazdığım ve çözdüğüm kaynaklar. Marka yayınları Yektug Mat Yasin Kara yazarsanız kaynaklara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda K P S S lisans çıkmış soruları konu konu benden dinlemek isterseniz de bu eserimden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Canlı kamp istiyorum diyorsanız arkadaşlar yektugmat ile ders nokta com'da online eğitimlerim var. Oradaki canlı kamplarımdan faydalanabilirsiniz. Kampımıza başlayalı iki ay oldu. Dersler kaydoluyor. Daha sonra kaydolsanız bile önceki dersleri izleyebiliyorsunuz.